Ben dersinize katılmak istiyorum.
Demek derse katılmak istiyorsun.
Evet. Eğer kabul ederseniz.
Buraya herkes sınavla girdi. Bu dersi almaya hak kazandılar. Sen öylece gelip ders alabileceğini mi sanıyorsun?
Misafir öğrenci olarak kabul edebilirsiniz diye düşündüm.
Misafir öğrenci ha? Tamam. Otur bakalım.
Bence sonuçlar harika. Siz ne dersiniz?
Çok güzel.
Kendi ulusal müzikleriyle klasik müzik temalarını birleştiren en önemli isimlerden biri de dersimize daha önce adı geçmişti, Macar besteci Bela Bartok'tur. Bela Bartok Türkiye'ye sık sık yolculuklar yapıp Türk halk müziği üzerine araştırmalar yapmış, hatta Adnan Saygun'la birlikte Adana yöresindeki türküleri notalamışlardır. Bela Bartok'un en önemli eserinin adını söyler misin Elif?
Tahta Prens.
Teşekkür ederim. Barok döneminin en önemli bestecilerini sayar mısın?
Claudio Monteverdi, Henrik Schütz,
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Johann Sebastian Bach, George Frederick Handel ve Henry Purcell.
Güzel. Bu dönemin en önemli bestecilerinden birinin de Johann Sebastian Bach olduğunu düşünüyorum. Nedeni, ileri improvizasyon yeteneği, şaşmaz kontrpuan tekniği, eşi benzeri görülmemiş bir armonik kontrol ve adaptasyon yeteneği olmasıdır. Org'da öyle improvizasyonları vardır ki, notaya alındıktan sonra beste sanılarak çalınabilir. Peki, Barok dönemi antik aryalarından birini bilen var mı? Sinem?
Son tutto dono.
Söyler misin?
Hı hı.
Son tutta duolo Non ho che affanni e mi dà morte pena crudel,
Levent Bey, görmeniz gereken bir haber var.
Neymiş? Allah kahretsin. Her yerden çıkıyor böcekler.
pena crudel.
Teşekkürler Sinem. Gayet güzeldi. Gel bakalım. Sıra sende.
Ben mi?
Hı hı. Sen?
Ben bir dahaki derste söylesem?
Misafir öğrencilerin böyle bir ayrıcalığı mı var? Hadi seni bekliyorum.
Son tutta da lo.
Duyamıyorum.
Olmuyor.
Neden olmuyor? Sen yetenekli bir şarkıcı değil misin?
Ben öyle bir şey demedim.
Ama televizyonlar senin hakkında öyle diyor. Gazeteler senden yeni bir yıldız diye bahsediyor. Doğru. Bu övgüleri hak etmek için bu aryayı güzel bir şekilde söylemeye gerek yok. Bir iki şarkıyı güzel oku, tamam işte. Oldu bitti. Artık şöhretsin. Ne kadar kolay değil mi? İnsanlar sizi övebilir. Bin kişi, yüz bin kişi ayağa kalkıp sizi alkışlayabilir. Ama bu alkışı hak ettiğiniz anlamına gelmez. Eğer hayatınızda müzik varsa, hiçbir zaman ben oldum diyemezsiniz. Çünkü müzik bir gün size öyle bir ders verir ki, aslında hiçbir şey bilmediğinizi anlarsınız. Hepimiz müziğe gereken saygıyı göstermeliyiz arkadaşlar. Yerine geçebilirsin.
Başka bir isteğiniz var mıydı Nesrin Hanım?
Umarım Fransız tatlıları konusundaki yeteneğinizi kaybetmemişsinizdir.
Aksine daha da arttırdım Nesrin Hanım. Fransa'dayken yeni yeni tarifler öğrendim.
Güzel. Akşama güzel bir tatlı yiyeceğiz demek.
Tabii ki. Ben bademli podo kremi tavsiye ederim.
Size bırakıyorum.
Ama ben akşam için kadayıf hazırlamıştım. Şerbetini döküyordum üzerine.
Sen bizi mi dinliyordun Nakiye?
Yok yani ben tam geçiyordum, duydum.
Neyse. Tatlıyı Meltem Hanım halledecek.
Kemal Paşa yapayım o zaman.
Ay Nakiye.
Bir dahaki derse on sekizinci yüzyıldaki müzik akımlarını konuşacağız. Burası sınıf. Telefonla konuşulmaz.
Özür dilerim ben...
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşürüz.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ders bitti. Soracağım bir şey varsa önümüzdeki ders sorarsın.
Söylediklerinde haklıydın. Yani müzik daha fazla saygıyı hak ediyor.
Güzel. Ders almak istiyordun. Alıyorsun.
Derya kuzusu bunlar. Hamsiler taze.
Hayırdır birader, yolunu mu kaybettin be?
Yok, ben ev bakıyorum da.
Ev mi bakıyorsun?
Hı hı.
İyi, hoş geldin mahallemize. Gel gel otur bir nefeslen bakayım. La gel. Adam mı yiyeceğiz be? Gel otur diyorum şöyle. Gel nefeslen otur. Zordur be ev aramak.
Kiralar ateş pahası. Tam kafama göre buldum diyorum. Onlar da bekara olmaz diyorlar. Sabahtan beri dön dolaş, ayaklarıma kara sular indi.
Ne iş yapıyorsun?
Memurum. Yeni atandım. Aslında geçici bir yer bakıyorum.
Peki nasıl bir yer arıyorsun arkadaş sen?
Vallahi üç yüz lira ancak verebilirim. Yani bir oda bile olsa işimi görür.
Bir göz oda ha. üç yüz.
Vallahi o kadar işte.
La şanslı adamsın sen ha. <laughs> Adın neydi senin?
Cafer.
Cafer. Ulan seni alan Kadir Gecesi doğurmuş biliyor musun?
Niye? Ne oldu ki?
Tam yerine geldin. on ikiden vurdum ben sen. Vallahi bak şanslı adamsın. Hadi hayırlısı. Hadi.
Tamam Levent, biliyorum ama kapatmam gerekiyordu. Acil bir şey oldu. Merak etme, arayacağım ben seni, tamam mı? Görüşürüz. Ee, şey, Murat Hoca'nın odası nerede acaba?
Şu ileride sağda ama bence şimdi gitme, çok meşgul. Yeni asistanlarıyla görüşüyor.
Teşekkür ederim.